Nasılsın, iyi misin abi?
Çok şükür her şey yolunda.
Ya önce gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Kırmayıp geldiğin için, çünkü ne kadar yoğun olduğunu biliyoruz.
Ne demek? Ne demek? Yok yok. Üçüncü kez geliyorum.
Üçüncü kez geliyorsun, evet.
Bulamadım galiba kimseyi, beni çağırdın.
Böyle bir her dizide yeniden keşfediliyor gibi durum var ya.
Evet. Ve her programda bunu konuşuyoruz ha.
İnce hesaplar hep.
Bir tanesi Vedat Milor işi, bir tanesi sizin iş. Ne özeniyorlar sizin işlere biliyorsun değil mi? Hem geziyor, hem yiyor, hem para kazanıyor diye.
Niye konuşarak para kazanan insanlar da var?
Var mı böyle proje? Yani üçlü bir televizyon projesi.
Şimdilik yok öyle bir şey, görünen bir şey yok.
Yani senin müziğe başlaman gibi.
Canımsın Allah. Küçücük çocuğun. Yürü. Lan. Oğlum döverim lan seni. Senin ağzını yüzünü yerim. Senden bir parça istiyorum. Ne parçası? Kolundan olur, bacağından olur böyle. Şeytan diyor dön gelişine şöyle. Gelişine ya. Hoppa de yavaş gel. El küçük olduğu için kağıt kesiği etkisi yapıyor yani. Bu hırs diyor geçiyor yani.